İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Mönchengladbach, Hertha Berlin. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz altı. Frankfurt, Paderborn. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz yedi. Norwich, Manchester United. Maç sonucu iki. Oran bir nokta elli üç. Toplam oran iki nokta seksen beş. İkinci kupon: Trabzonspor, Ankaragücü. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz beş. Göztepe, Alanyaspor. Maç sonucu bir. Oran bir nokta kırk. Augsburg, Leipzig. Maç sonucu iki. Oran bir nokta kırk üç. Toplam oran iki nokta yetmiş. Üçüncü kupon: Bursaspor, Adanaspor. Maç sonucu bir. Oran bir nokta elli. Eskişehirspor, Altay. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz sekiz. Celta Vigo, Barcelona. Maç sonucu iki. Oran bir nokta altmış yedi. Toplam oran üç nokta kırk beş. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolar da ilginizi çekebilir.